Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim. İnnaka hamidun macid. An Cabir ibn Abdullah qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma askara kathiruhu fekaliluhu haram. Hz. Cabir bin Abdullah radıyallahu teala anh'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer bir şeyin çoğu sarhoş ediyorsa onun azı da haramdır. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu teala anhu bu hadis-i şerif şöyle açıkladı. Bu hadis bir taraftan içki ve sarhoş eden diğer her şeyi haram kılarken diğer taraftan hikmet dolu bir prensipten bahsetmektedir. Bu prensibe göre bir kötülüğün kökü kazılmadıkça ve oluşabilecek bütün çatlaklar kapatılmadıkça onun engellenmesi mümkün değildir. İçki veya diğer uyuşturucuların az bir miktarı sarhoş etmiyor, nitekim onların az miktarda kullanılmasında bir beis yoktur şeklindeki düşünce tehlikeli bir hatadır. Bir şeyin kullanılmasına müsaade edildiğinde insan fıtratı gereği sınırı aşıp aşmayacağı gibi ince farkları göz önünde bulunduramaz. Özellikle sarhoş eden şeylerle ilgili bu tehlike daha fazladır. Bu sahaya bir kere adım attıktan sonra insanların çoğu ileri gitmekten kendini alıkoyamaz. Bir yudumdan iki yuduma, iki yudumdan yarım kadehe, yarım kadehten bir kadehe, hatta ilerledikçe litrelere varır. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içki ve diğer uyuşturucuların az miktarını dahi haram kılarak bu tür tehlikeli kötülüklerin kökünü kazımıştır. Dünyada yüz binlerce insan ilk başlarda sadece vücudunu ısıtmak ve geçici enerji elde etmek gayesiyle birkaç damla içki içtiği için mahvoldu. Ondan sonra ayakları kayarak gece gündüz sarhoş olmaya başladı. Esrar, morfin vesaire uyuşturucuların durumu da aynen bunun gibidir. Onların az miktarda kullanılması eninde sonunda daha fazla kullanmaya iter. Kur'an-ı Kerim içki ve kumarın bazı faydalarını kabul etmesine rağmen onların zararları faydasından daha fazladır demektedir.
Kısacası, gerçek müminler bunlardan uzak durmalıdır. Bazı kimseler istisnai olarak az bir miktarla kendilerini sınırlayabilirse ve onların ölçüyü aşma tehlikesi yoksa, acaba böyle kimselere sınırlı bir miktarda içki kullanma müsaadesi verilebilir mi diye sorulabilir. Bunun cevabı kesinlikle hayırdır. Bir Müslüman için içki içmek hiçbir şekilde caiz değildir. Bir kanun yapılırken genelin ve umumun durumu göz önünde bulundurulur. Bir şey ülke ve milletin çoğuna kesin olarak zarar veriyorsa, böyle bir şey genelin durumu göz önünde bulundurulduğundan istisna teşkil edenler için de haram kılınır. Çünkü böyle yapılmadığı takdirde kanun uygulanamaz. Bunun dışında bugün nefsine hakim olan bir insanın yarın da hakim olabileceğinin bir garantisi yoktur. Ayrıca bu hadiste içkinin bütün zararlarından bahsedilmemiş. Tersine sadece örnek olarak onun sarhoş edici özelliğinden bahsedilmiştir. Yoksa içkinin bundan başka zararları olduğu da bilinmeyen bir şey değildir. Bundan dolayı eğer bir kimsenin içkinin sarhoş edici özelliğinden etkilenmediği varsayılsa bile, diğer zarar verici özelliklerinden dolayı böyle birisine de haramdır. Bu nedenle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içkiyi her durumda haram kılmıştır. Özet olarak bu hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dikkatimizi üç önemli konuya çekmiştir. Birincisi, ister içki, ister esrar, ister uyuşturucu olsun, sarhoş eden her şey Müslümanlara haramdır. İkincisi, bir şeyin çoğu sarhoş ediyorsa onun az miktarı da haramdır. Bundan dolayı hiç kimse benim aldığım miktar bana sarhoşluk vermiyor bahanesiyle içki, esrar vesaire kullanamaz. Üçüncüsü, bu tür kötülüklerin engellenmesinin yolu kökünün kazınması ve kötülüğün sızabileceği bütün çatlakların kapatılmasıdır. Çünkü eğer kötülüğün sızma yolu açıksa onun yayılma ihtimali de kesinlikle vardır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim innaka hamidun mecid.